Hiçbir zaman hiçbir eserimi planlayarak yapamadım, e, kara kalemler dışında. Genelde boyaları karıştırıyorum. Bu renk burası çok güzel olur diyorum. Çiziyorum ve bir şeyler çıkıyor. Her zaman da güzel oluyor.
Edirneli grafik tasarım öğrencisi Eda Bolver'in Kendimi Bulma Yolunda Çizdiklerim isimli sergisi Osman İnci Müzesi Sanat Galerisi'nde açıldı. Açılış törenine Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Osman İnci Müzesi kurucusu Profesör Doktor Osman İnci'nin yanı sıra çok sayıda davetli katıldı. Serginin açılışında konuşma yapan Belediye Başkanı Recep Gürkan, Samsun'da Onur Anıtı'na, Edirne'de de Adalet Anıtı'na yapılan saldırıları kınadı. Gürkan, genç sanatçı Eda Bolver'i açtığı sergiden dolayı tebrik etti.
Çok söylediğimiz bir şey var. Toplumları ve şehirleri ileriye taşıyan e, yaptığınız yollar, yaptığınız binalar değil. E, sanata, kültüre, bilime, eğitime verdiğiniz değer ve onları ne kadar öne çıkardığınız. Ulu Önder Atatürk'ün söylediği gibi akıl ve bilimden ayrılırsanız o zaman farklı yollara sapıyorsunuz. Bizim rehberimiz, bizim yol göstericimiz hep akıl ve bilim oldu. Bundan sonra da sonsuza kadar akıl ve bilim olacak. Dün akşam ülkemizde iki talihsiz, üzücü olay yaşandı. Bir, Samsun'daki Onur Anıtı'na, Atatürk Anıtı'na bir saldırıda bulunulmaya çalışıldı. Her zamanki gibi bunu meczuplara bağlıyorlar ama bunun artık sistematik bir e, davranışa dönüştüğü de aşikar. E, ve maalesef çok üzücü. Trakya aydınlık insanların bölgesidir. Mutlaka Türkiye Cumhuriyeti de öyle ama biz Trakya'yı hep daha kendi bölgemiz olduğu için özellikle adederiz. E, Uzunköprü'de bulunan Adalet heykeline yine bir saldırı düzenlendi. Bunları buradan da kınamak isterim. Ve sevgili Eda, e, bu yaşta sanata yönelmek gerçekten e, çok içsel bir davranış. Yani Eda'nın yaşındaki gençlerimiz çok farklı alanlarda kendini göstermeye ya da kendiyle buluşmaya çalışıyor ama Eda sanatla buluşmayı ve sanatla yürümeyi tercih etti. Çok anlamlı, çok değerli. Seni kutluyorum.
Teşekkür ederim.
E, yolun açık olsun, yolun Atatürk'ün yolu olsun. Hep böyle devam et ve bizler de elbette büyükler olarak seni desteklemeye, seninle beraber yürümeye devam edeceğiz.
Osman İnci Müzesi'nin kurucusu Profesör Doktor Osman İnci yaptığı konuşmada müzenin açıldığı günden bu yana birçok etkinliğe ev sahipliği yaptığını belirterek müze atölyesinde resim eğitimi verildiğini de aktardı.
Kendisinin çizimlerinden oluşan kırk dört eser sergileniyor, saydım. Bu tamamen öğrencimizi yüreklendirmek ve özendirmek amaçlı yaptığımız işlemlerden birisi. Bu tür çalışmalar yürütecek her öğrenciye müzemiz açık. Bir şansımız var. Eda gelecekte özgeçmişini yazarken ilk sergimi Osman İnci Müzesi'nde açmıştım diye not düşer diye tahmin ediyorum.
Başarılar diliyorum.
Grafik tasarım öğrencisi Eda Bolver, ilk sergisini açmanın heyecanını yaşadığını söyledi.
Kendimi bulma yolunda çizdiklerim yaptım ismini çünkü resim çizmeye başlamam kendimle tanışmam için ilk adım oldu benim için. Her yaptığım resim de hem ileriye götürüyor beni hem de kendi içime döndürüyor.
Toplam kırk dört çalışmanın yer aldığı sergi on bir Şubat tarihine kadar ücretsiz olarak ziyaret edilebilecek.
Afterlife İngilizce koydum. E, hayat sonrası tarzı bir şey. Eskiden illüstrasyon uzmanlarının çizdiği, kitaplara çizdiği koskocaman salyangozlar var. Bu salyangozlar şövalyelerle kavga ediyorlar, savaşıyorlar ve her zaman yeniyorlar. Bence o yendiklerinden dolayı Afterlife'da da onlara yer verdim, koskocaman salyangozlara. Bu şekilde herkes istediğini anlayabilir tabii ki resimden.